Herkese merhaba arkadaşlar. Lenfomalarla ilgili soru çözümümüze hoş geldiniz. Konu anlatımımızı yaptık. Şimdi sorularımızı çözeceğiz. Kalemimizi alalım. Evet, romatoid artrit nedeniyle non-steroid inflamatuar öyküsü olan elli yaşındaki kadın hasta midede ağrı yanma şikayetleri başvuruyor. Evet, endoskopide ülser, Helicobacter pylori, MALT ile uyumlu, toraks ve batın tomografisine organomegali saptanmıyor. E, bu en uygun tedavi seçeneği aşağıdaki hangisidir diyor. E, Eculizumab, radyoterapi, antrasiklin içeren kombine amoksisilin, yani burada e, Helicobacter pylori görüldüğü için onu ona uygun tedavi verebiliriz. Çünkü yani başka bir şey yok hastanın. Ser, evet, bu evre sorusu gördüğünüz gibi. Bak, servikal lenf nodu biyopsi sonucu, tamam. Fizik muayenede sağ aksiller lenfadenopati, tamam, aksillasında var. Ultrason karaciğer, karaciğerde çok sayıda hipoekoik en büyük çapında lezyon. Karaciğer ise bu evre dörttür arkadaşlar. Çünkü karaciğer tutulumu yapmış. E, hatırlarsanız karaciğer dışında olsaydı E, E diyecektik. Human herpes, evet, H H V ya Castleman olabilir ya da efüzyon olabilir. Bakalım burada ne olmuş? Primer efüzyon lenfoması var sadece. E, efüzyon. Ateş ve kilo kaybı yani B semptomları. yirmi beş yaşında hastanın servikal torakal abdominal lenfadenopatileri olması nedeniyle. Yani servikalde var, torakalde var, diyaframın altında bir de abdominalde var. Yani iki, iki evreye de girmiş. Yani şu özür dilerim. Eğer diyaframın iki tarafındaysa ve B, B semptomları da var. Yani zaten B semptomlarını verdiği için şunları zaten eleyebilirsiniz arkadaşlar. E, Reed Steinberg yani tam hodgkin lenfoma demek istemiş yani. E, bu arkadaş evre bir olsaydı sadece bir bölgede olurdu. Evre ikide şurası evre iki ama şuraya geçtiğinde evre üç oluyor. Difüz büyük B hücreli lenfomada. Evet, bakın I P I indeksi yani uluslararası prognostik indekste e, değildir diyor. Hatırlayalım. Amcaya yaşını sorduk. Amca altmış yaşın üstündeydi. Yaş var. E, hastanın performansını sorduk. Hayatta nasıl? Ekstranodal tutulumunu sorduk. Doğru. L D H yüksek diye gelmiş zaten. O yüzden B semptomlarını zaten sormadık hastaya. İleri evre hodgkin lenfomada hangisi prognozu olumsuz etkiler? E bakın ileri evre. Zaten erken evrede işte bulk olması falan filan filandı. Bakın yaşın yaş kırk beş olması. Erkek olması etkilerdi. Hemoglobinin bakın on buçuğun altında olması etkilerdi. Lenfosit ve lökosit. E, lökosit sayısının on beş bin olması etkilerdi. E, altı yüzün altında olması kötü etkiler, evet. altı yüzün altıydı lenfosit.
Evet, yine uzun bir soru. En olası e, tanıyı sorur. Evet, çok fazla okumak istemeyerekten şuraya geliyorum. C D beş, C D yirmi, siklin D bir yaygın pozitif bulunurken üç, yirmi üç, on, B C L iki negatif, dokunun molekülü on bir. Neydi bu <laughs> arkadaşlar? E, mantle cell zaten amca beş, yirmi, C D on dokuzda vardı. C D on dokuzda pozitifti. E, en olası tanım mantle cell oluyor gördüğünüz gibi. Non-Hodgkin lenfoması olan yetmiş yaşındaki bir hastada prognoz belirlemede prognoz ölçülerden biri değil. Performans düzeyi yine, yani anladığım kadarıyla bunu soruyor E P. L D H hastalığın üç veya dört olması, bir ekstra nodal tutulum. Yok, serum A L T ile ilgili bir şey söylemedik. Alt tiplerinden hangisi agresif olur diyor. E, hatırlayalım, bizim e, dörtlü ben liste yazmışım size. Böyle bunların hiçbirini yazmamışım açıkçası. Direkt mantle hücreli amcamız zaten agresif olup montunu giyip gidiyordu. Aşağıdaki non-Hodgkin lenfoma alt tiplerinin hangisinde kromozom sekiz üzerinde yer alan sekiz? Direkt Burkitt'i işaretleyip geçebiliriz mikonkogeni. Tümör lizis bır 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 Burkitt. E, aşağıdaki <laughs> non-Hodgkin lenfoma tiplerinin hangisi T hücre kökenlidir? Mycosis fungoides ve yine şeydi zaten, diğerinin içinde anaplastik geçiyordu. Evet, e, splenik marjinal zon, bakın marjinal zon, hepatit C, lenf bezi biyopsisi. Hmm, tedavi plan öncelikle hangisi göz önüne alınmalıdır? Tedavi planlanırken öncelikle hastalığın evresidir. Teşekkürler. Evet, soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Ee, beğenerek e, ve abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.